Mapushanelere güneş doğmuyor. Geçiyor bu ömrüme gün doluyor. Eşim dostum hiç yanıma gelmiyor. Yok mu hapishane ben arayan, bu zindanda ölem. Birer birer yoklama yaparlar. Akşam olur kapıları kaparlar. Bitmiyor geceler, olmaz sabahlar. Yok mu hapishane ben arayan, bu zindanda ölem. Anamdan ola garip kalmışım. Acı hapishane daha genç yaşım. Benim zindanlarda neydi işim? Yok mu hapishane ben arayan, bu zindanda ölem.